Efendim, Ermenistan'da yapılan erken parlamento seçimlerini resmi olmayan sonuçlara göre Paşinyan kazandı. Paşinyan oyların yüzde elli üç virgül doksan ikisini aldı. Detaylar için Bakü'ye uzanalım. T R T Bakü muhabiri Fatih Avanos karşımızda. Evet Fatih, Ermenistan'daki seçimlerin detaylarını senden dinleyelim.
Göktuğ, aylardır aslında Güney Kafkasya'da sonucu merakla beklenen bir seçimdi. Karabağ Savaşı'nın gölgesinde aslında orada yaşanan hezimet sonrası seçime zorlanan bir Nikol Paşinyan vardı. Sokak olayları vardı. Kaos vardı ülkede ve Nikol Paşinyan Nisan ayında erken seçime gitme kararı almıştı Haziran ayı itibariyle. İşte yirmi Haziran geldi çattı ve o seçim gerçekleşti. Tabii ülkede yapılan anketler, ülke kamuoyunun vermiş olduğu bilgiler yanılttı herkesi. Çünkü Nikol Paşinyan şu ana kadar resmi olmayan sonuçlara göre yüzde elli üç virgül doksan iki ile seçimi tek başına iktidar olarak tamamladı. Aslında güven tazeledi diyebiliriz. Tabii seçime katılım oranına baktığımız vakit yüzde kırk dokuzluk bir katılım olduğunu söylememiz gerekiyor. iki milyon beş yüz doksan beş bin üç yüz otuz dört toplam seçmen vardı ve oyların yüzde elli üç virgül doksan ikisini alarak Nikol Paşinyan'ın partisi Sivil Sözleşme Partisi'nin tek başına iktidar olduğu açıklandı. Kim yaptı bu açıklamayı? Ermenistan Seçim Komisyonu Başkanı Tigran Mukuçyan yaptı sabah saatlerinde ve Sivil Sözleşme Partisi'nin şayet resmi sonuçlar bu şekilde açıklanması takdirinde tek başına hükümeti kurabileceğini ifade etti. yüzde elli üç virgül doksan iki olduğunu söyledi erken parlamento seçimi sonuçlarının ve ülkede şu ana kadar bir milyon iki yüz seksen iki bin dört yüz on bir kişinin toplamda seçmenin yüzde kırk dokuz virgül dördünün oy kullandığını ifade etti. Resmi sonuçlar tam yedi gün sonra açıklanacak dedi ve üç partinin de şu an itibariyle meclise girdiğini ifade etti. İkinci parti Paşinyan'ın da en büyük rakibiydi aslında Koçeryan. Koçeryan'ın partisi Ermenistan İttifakı halinde girmişti. Oyların yüzde yirmi bir virgül birini alarak e, ana muhalefet partisi görevini verdi Ermeni halkı Koçeryan'a ve eski Cumhurbaşkanlarından Serj Sarkisyan'ın da desteklediği Onurum Var İttifakı ise yüzde beş virgül yirmi üçlük oy oranıyla yine üçüncü parti olarak Ermenistan parlamentosunda yer alacağını ifade edelim. Üç partinin ve ittifakın tabii e, barajı geçmesi sonucu sonucunda Ermenistan'da yeni hükümet artık Paşinyan hükümeti ittifak halinde değil, koalisyon halinde değil, tek başına aslında Ermenistan halkının güven oyunu vermesiyle kendi iktidarını daha da güçlü bir şekilde iktidara taşıdığını, hükümeti kuracağını ifade edelim. Tabii Paşinyan'ın renkli bir hayatı var aslında. bin dokuz yüz doksan dokuzlarda, <clears throat> doksanlı yılların sonlarında Gazetecilik okuyordu Ermenistan Devlet Üniversitesi'nde ve eğitimini tamamlamadan yarım bırakarak aslında o dış, kendisinin meslek hayatına başlamıştı. Yaptığı muhalif yazılar dolayısıyla bir yıl mahkum edilmişti ve o cezasını çektikten sonra da yıllarca muhalif gazetelerde genel yayın yönetmeni olarak yine görev almıştı. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu olduğunu ifade edelim ve birçok yine gazetede görev almasıyla birlikte iki bin on yediye döndüğümüzde Sarkisyan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde Başbakanın yetkilerini genişleten o kararı ve Cumhurbaşkanlığı görev süresinin dolmasının ardından Başbakanlık koltuğuna oturması sonrası sokakları hareketlendiren bir Paşinyan vardı. Ondan öncesinde Erivan belediye seçimlerini kazanamamıştı. Gerçekten çok renkli bir hayatı var ve iki bin on sekizde o kadife devrimiyle birlikte Başbakanlık koltuğuna oturan bir Paşinyan vardı. Son üç yılda ikinci kez kendisine hükümeti kurma görevi verilecek. Peki bölgemiz açısından bu ne ifade ediyor diye sorarsan, tabii Paşinyan tarafı on Kasım'daki mutabakata imza atan taraftı. E, muhalif partiler o mutabakatı tanımayacaklarını ve o toprakları da Karabağ'da geri alacaklarını ifade ederken Nikol Paşinyan'ın seçilmesi bundan sonra tansiyonun yükselmesine ilişkin endişeleri de artık dindirmiş gibi görünüyor. Nikol Paşinyan bölgedeki o işbirliği olanakları ile birlikte ki bu olanakların teklif eden de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu iki liderin önerisiyle altılı bir işbirliği önerisi vardı teklifi. Bu teklife sıcak bakan bir lider. Bundan sonra Ermenistan halkının yıllardır aslında geçim zorluğu yaşayan, ekonomik sıkıntılar yaşayan Ermenistan halkının daha da müreffeh olması için bölgede işbirliğinin şart olması gerektiğini ifade eden bir başbakandı. Bundan sonra gerek on Kasım mutabakatında bugüne kadar uygulanamayan Zengezur koridorunun da yapılması planlanan çalışmaların başlamasını bekliyoruz. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki hem o koridorun açılması, Ermenistan'la Rusya arasındaki koridorun açılması, işte Nikol Paşinyan'ın da altında imzası bulunan on Kasım mutabakatının tam anlamıyla yerine getirilmesi için de herhangi bir sorun olmayacağını bekliyoruz diyelim. İfade ettiğimiz gibi yedi gün içerisinde resmi sonuçlar açıklanacak ve Nikol Paşinyan tek başına hükümeti kurarak göreve başlayacak.
Fatih Avanos, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Devam edelim efendim Avrasya gündemine.